Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Play yani karpuz. Karpuz ne diyor? Neyse. Bunu oynuyoruz işte. Başlıyoruz. Bu arada hileli hali. Bunun nasıl indirildiğini göstereceğim. Huggy Wuggy'miz var. Mommy Long Legs var. Huggy Wuggy mi çıkardım? Evet. Böyle de Huggy Wuggy değil. Bir tane de nasıl bir şey var? Wavuzi diye bir şey var. Buzi diye bir şey var. Şunu şuraya şunu çekin. Heh. Burada böyle iki Huggy Wuggy'miz var. Şöyle savaştırabiliriz. Lan alt tarafı bir yere vurdum. Öldü işte. Ben de mesela şunu duvara vurayım. Dur lan. Şunu duvara vurayım. Bak ölmedi. Bunu vurduk. Ölmüyor. Ha öldü. Çat çat. Aa. Vururken kendisi. Aa, oha. Anneleri geliyor şimdi de. Hadi anne. Anne. Anne ince bence hemen kırılır. Cidden öyle oldu. Ve karpuz üzerine basıyor. Ben buna karpuz. Annenin karnı da karnı da. Aa sen de. O. Ne uzun lan. Metal Knuckles vs Metal Sonic. Bu kol da güzel lan. Bu tek atarım. Hadi öl, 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 öl. Oha öldü. Metal Sonic. Dur neyse. Hackman'in şeyi üzerinde Hackman şişmanmış der. Ve Sonic Exe. Spider-Man hangi ara geldi? Ve böyle savaşıyorlar. Olsun. <laughs> Ne kadar büyük yapmışsınız Hackman'in şeyini abartmışsınız. Ben gidiyorum. Bye. Lan, lan, lan Sonic X eziliyor. Oo. Ve Sonic X'e bu itiyor. Koca göbeği patlıyor. Cidden. Lan koca göbeği patladı diye bir.
Çığlığın ne işi var? Spider-Man'in ne işi var? Spider-Man, Spider-Man. Neyse. Bu eskiden bu eskiden yoktu. Bu da yoktu. Ben bunları yüklemedim. Burada Roblox karakterleri vardı. Bacon var. Family Bacon var. Alex var. İçimize soktum ya. Noob var. Purple bir şey var. Roblox'taki karakteri var. Eskiden hep Noob'tuk. Ve kılıç. Bozukluğa benzer bir şey. Bozukluk. PB'nin şeyine benzer bir şey. Bu da bir Emin'in tokmağı olsaydı. Kılıçlardan neler var? Ha, silahmış. O. Bir tane daha tok. Burada da ışık silah var. Neyse. Yeni silah geldi. Ateş silahı. Bunu kime karşı kullanacak? Kime karşı? Süper Sonic'e karşı kullanacağım. Süper Sonic cayır cayır yanacak. İyi izleyin. Cayır cayır yanacak Süper Sonic. Cayır cayır yan. Ve bu altın Sonic olduğu için yanmadı galiba. Mesela Tails'ta deneyelim. Ya Tails yandı. Ölene kadar yakacağım. Tails yavaş yavaş Tails Exe'ye dönüşüyor baksana. Her tarafı ateş saçabilir bu. Ve ışın silahıyla onu yok edebilir. Evet. Işın silahıyla. Ne? Ne zaman durdu? Ağır çekimde şey gelse. Ağır çekimde dur. Ağır çekimde şöyle Tails'ın kemikleri çıktı hemen zamanında. Ve Tails'ın kuyruğunu. Onun küçük olması lazım ya. Ve Sonic'i yakıyoruz. Ve karşısında Sonic Exe. İkisini birden mangal gibi yapacağız. Yakacağız. Nerede silahımız? Her silahımızı alalım. 3, 2, 1. İkisini şöyle cayır cayır yakıyoruz.
Şimdi de mangal yapmak için yanına da buna da ekmek diyeceğim. Ekmek koyuyoruz. İkisi bir arada. Vay çok güzel yaptım lan. İkisi bir arada yemek yiyeceğiz. Aa, ekmek arası. Ekmek arası şey. Aa. <laughs> Sonic arası ekmek oldu. Aa, çok garip. Bu yanmadı. Şunu yakalım yiyeceğim. Neyse. <laughs> Huggy Wuggy. Mommy Long Legs. Bunu yakalım. Sonra da şey yakacağız. Sonra da bu Bızui. Hemen ilk önce şunu alalım. 3, 2, 1 yok. Yanın. Yanıyorum. Yanıyorum. Ah. Topuk topuk topuk. Beni de bekle. Neyse. İçinde böyle alev yok. Yok. Huggy Wuggy yavaş yavaş sanki böyle elleri kan olmaya başladı. Lan ne oldu lan? Yok oluyorlar. Toz oldular. Kemikleri kaldı. Onlar kimse ölmüyor. Aslında ne oldu lan? Bir tarafta roket var. Bir tarafta Huggy Wuggy. Hadi dövüş başlasın. Ne yapıyorum? İyi olan kazansın. İyi olan kazansın dedik. Kazanan roket. Huggy Wuggy nereye uçtu? Huggy Wuggy buraya mı uçtu? Huggy Wuggy'nin parçaları ölmüş. Jason. Bu tarafta Jason var. Bu tarafta beyaz Sonic. Beyaz Sonic'e benziyor. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın. Şimdi rap yapacağım. Hiç kimse bir şey yapmaz. Senin işin bitti lan torba. <laughs> Ne lan? Dur lan. Taraflar benim de. Benim taraflar şu an bir mevzuda. Dur. Her gel box torbası al sana, al sana, al sana, al sana. Hoşuna gitti. Dur şunu silelim lan. <laughs> Hepimiz biraz kötü gidiyor.
Sonra vur bana vur. Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiçbir şey hissetmedim. Dur şimdi de. Bir daha rap yapıyor. Dur. Benim için dövüşmeyin. <laughs> Şimdi ne yapsak? Bu da tam Kezban çekti. Sevdiğim kıza Kezban mı dediysen. İşim bir daha ki. Vay güzel rap yaptık lan. Al sana, al sana ben. Sen benim Sonic'im değilsin. Sen benim Sonic'im değilsin. Hayır, ben Sonic'im, beyaz oldum. Selam dostum. Lan sen Sonic değilsin. Oyun donmaya başladı. Süper Sonic. Süper Sonic vs. Beyaz Sonic. Beyaz Sonic nerede? Beyaz Sonic. All Süper Sonic aduketi koydu. Hacı Beyaz Sonic. Sonic kendisine iğne batırıyor. Ve adı da ölümsüzlük iğnesi. Çat. Çat soktu iğneyi. Çat. Soktu iğneyi ve artık Sonic ölümsüz. Ve bu iğneyi yok ediyoruz. Yoksa o da çarpıyor ve hiçbir şey olmuyor. Delete sil. Hadi bakalım. Oha. Hala bu Sonic hala ölmedi. Of. Öldü. Ve bir anda bu sefer de Metal Sonic'e dönüştü. Dur, Metal Sonic. Metal Sonic'e dönüştü ve Sonic onu buketi attı. Metal Sonic ölmek üzereydi. Ama ölmemiş. Saldırırken Sonic, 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 Sonic. Şu an bence Allah rahmet eylesin, ayağını mezara gömün. Oha. Bu öldü. Öldü artık. Ben bunu sildim zaten. Hepsi silinecek. Hepsi silindi. Bunu da öldürdüğümüze göre sırada Matt kalktı. Uf. Senin gibi ölümsüzlük lan. Ölümsüzüm. He, ölümsüz. Aa, hadi ölümsüzdük. Aa, böyle savaşacak lan. Şöyle savaşacak. Bu elleri çok güçlü. Kız bir anda eziyor. Ez. Ez lan da kız.
Ve Knuckles'ın kendisi geliyor. <laughs> Kendisi geldi Knuckles. Sonic. Sonic. Aduket. Aduket bana Sonic diyemezsin. Altın Sonic diyeceksin. Tamam arkadaşlar, uzatmayalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye.